Evet, Aktan Uysal Akdeniz bölgesinde ve Antalya özelinde genel seçim çalışmalarını gazeteci yazar Muhammed Ali Yurdakul'la birlikte değerlendireceğiz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasıl gidiyor seçim çalışmaları bölgede?
Evet, biliyorsunuz efendim Türkiye artık 7 Haziran'a odaklanmış bir konumda. Özellikle bölgemizde Gazipaşa'dan tutun da Kaş'a varıncaya kadar tüm çalışmalar aynen bir şenlik havasıyla devam ediyor. Bu süreç içerisinde biliyorsunuz partiler de tabii sahada gerek seçim şarkılarıyla olsun gerek başka şeyleriyle olsun elinden geleni yapıyor. Bu hummalı çalışma bunları da çok ciddi derecede etkiliyor. Şöyle ifade edelim, Antalya'mız açısından malum olduğu üzere efendim partiler yönünden bakmak gerekirse AK Parti biliyorsunuz çok güçlü geldi bölgeye. Özellikle Lütfü Elvan'ın bu bölgeye gelmesiyle birlikte Ulaştırma Bakanı'nın yeni müjdelerle geldi. İşte biliyorsunuz Afyon'la bağlantı, Konya'yla bağlantı, hızlı tren hattının bu bölgeye girmesi, çok kısa zamanda stadyumun açılması ve arkasından işte özellikle bu Demre civarındaki havaalanının devreye girmesiyle birlikte Antalya çok ciddi derecede PR edeceğe benziyor. Bunu da çok güzel şekilde AK Parti sahada kullanıyor ve hedefi öncelikle 6'yı muhafaza etmek ve 7'ye zorlamak.
Antalya'nın 14 milletvekili var herhalde, değil mi?
Evet doğru, 14 milletvekili var. AK Parti şu anda gözünü 7'ye dikmiş konumda ve altının üstüne çıkmak istiyor. Bunun için de dediğimiz gibi hummalı bir şekilde elindeki bütün verileri ve argümanları kullanıyor. Diğer taraftan işte CHP'ye bakmak gerekirse CHP özellikle biraz olumsuzluk var. Bu da adaylar içerisinde ciddi derecede yansıyor. Bir taraftan Akaydın var, biliyorsunuz Antalya'da 4 yıl belediye başkanlığı yaptı ama Antalya'mız için hiçbir şey yapmadı. Bunu halk değerlendiriyor. Akaydın'ı gördüğün zaman şuna söz verdin, buna söz verdin, bunu yaptın, bunu yapmadın diye değerlendiriyor. Bu da tabii CHP'yi etkiliyor. Olumsuz olarak nitelendiriliyor. CHP dolayısıyla sahada bu noktada panik yaşıyor, problem yaşıyor. Diğer taraftan MHP'ye baktığımız zaman MHP'de mevcut olan 3 tane milletvekilini koruma yarışı içerisine girmiş. Özellikle adayların profiline baktığımız zaman adayların profili içerisinde de efendim 3 adayın doğu kökenli olması, yani Antalya'nın doğu ilçelerinden olması merkezde çalışmalarını ciddi derecede azaltıyor. Bu nedenle de merkezde MHP gerekli varlığı gösteremiyor. Sonuç olarak şunu net bir şekilde söylemek gerekirse, özellikle milletimizin duyarlılığını biliyorsunuz. İstikrar için, özellikle Türkiye'nin kalkınması için, mevcut olan yatırımların daha da sürmesi için şu anda diyor ki mevcut olan iktidarla Antalya'mız yola devam diyor.
Oldu. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Evet, Aktan Uysal Antalya'da genel seçim çalışmalarını konuştuk. Konuğumuz gazeteci yazar Muhammed Ali Yurdakul diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.